Deniz kızı, sırlarla dolu derinlikler. Efsaneler gerçek olabilir mi? Denizlerin derinliklerinde, gökyüzünden gelen ışıkla dans eden bir silüet var, bir deniz kızı. Efsanelerden fısıldanan bu yaratık, antik sırların ve unutulmuş hazinelerin anahtarı olabilir. Ama kimdir o? Şafakta suyun üzerinde parlayan bir iz. Kumların altından yükselen semboller. Fısıldayan rüzgar, okyanusun bir çağrısı gibi kulağınıza haykırıyor, beni bul. Deniz kızı, kendini gösteriyor ama yalnızca dikkat edenlere. Siz görebilecek misiniz? Denizin karanlık diplerini sadece cesurlar keşfeder. Aradığınız cevaplara ulaşmak için suyun sesini dinleyin. Kendinizi onun dünyasına bırakın ama dikkat edin, bu sırlar sizi sonsuza dek değiştirebilir. Merak cezbedici, değil mi?